on üç on iki bin on dört. Dağa taşa insan dedik. İman edin ki insan yaşamdır. Daimi kontrol köklerimiz var. İşte onlar iyi ve kötünün gök sistemlerindeki güçlerdirler. Biz size ilim verdik ama sizin ilminizi size verdik. Dört güçlü ilim ko sayfası bir tek yaşam oldu. Ve biz burada bugün bütünün gücü olduk. Kurt kuzuyu kaptı mı, kurt kuzuyla kardeş oldu. Bunu bilin. Aha bu. Kurt kuzuyla kardeş oldu. Bundan sonraki süreçte kürzi tohumlamayı yaparken kurdun kuzuyu kapması, kuzunun kurdu kapması söz konusu olmayacak. Canlarım, ben ana kapı insan. Dört gök, dört kök, gök sözcülüğü için geldi bugün buraya. Biri Amon'dur, biri Haton'dur, biri tahdissiz olan insan Osiris'tir, diğeri de birleşik ışıktır. İşte canlar, bugün bu dörtlü bu çalışmayı başlatıyor. Dünya yıllar yılı bu çalışma için hazır edildi. Dünyanın yakıp yıkacağı bir yaşam yok artık. Herkes bizi bize verdi. Biz ikmal tamamlattık, yolcuları tohumladık ve ışığı yaktık. Dünyayı koruyacak olan insan, öz görevini tam yapan insandır. Atonların ekmeğini yedik. Hatonlar ışık yaşamları sonsuzlaştırdılar. Ve bizler ölüyü dirilttik. Dünya yaşamını tohumladı. Kontrol insanındır. Etki alanımızı genişlettik ve geçirgen bir sisteme ulaştık. Bu geçirgenlik Mikail'in güçlü tohumlamasını sağladı. Yaradan ağır yükü hafifletti ve bilişi hak eden bütünün gücünü kendi yüceliğiyle dürümledi. Ölüm yok artık. Dünya kontrolü kurdu. Biz dünyada ağır yük taşıdık. Orta zamanları göreve aldık. Koruduk tüm sistemleri. Güç kapılarını açtık. Yarını, toplumları kontrol ettik. Yıldız sırrı dediğimiz sırrı bütünün gücü diye tüm sistemlere dilleyen birlikleri kayıtladık.
Aranın açık olduğu, kimle birlik kurduksa onları hak ettik. Ölüm dünyayı kontrol eder. Ölüm olmasa dünya korunmaz. Bu nedenledir ki dünya yaşamında ölüm vardır. Koruma altında tutulan her anda insan soyu ölüler diyarının gözü olur, çok mutlu bir çalışma yapar. Orta zamanları aştık ve geçtik. Kırka böldük dünyayı. Her bir parçasında yarın oluşturduk. Korkuyu aşanlar bilişe vardılar, bire varıp bize vardılar. İradi hakiki ve hak olan ışığı yeniledik. Ormanlarımız var, örtülerimiz var, yığın yığın yaşamlarımız var dünyada. Hepsinin gücünü artırdık. Organ hepimizin organıdır. Yarının tohumu olan organ ilim ko sayfası olan ilahi külttür. Bu kült birin örtüsüdür ve bu kült ilim kaydıdır. İşte yaşamın organı bu külttür. İkmal tamamlayanların çoğu bu kültle tohum ekerler. Tohumları korumak için yine bu külte gerek vardır. Sığıntı bir yaşam istemiyoruz dünyada. Dünyanın nefsi aşan ışığıyla birin kaynağını her diriyle dinleyebileceği bir kürzi kaynak istiyoruz. İşte o kürzi kaynak kök olan gücün devreye girişiyle birlikte bitki, hayvan ve tüm sayfaları kayıtlamıştır. Sayın bayanlar ve sayın baylar, arka ön kalmadı. Temizlik tamamdır. İnsanlık ailemiz temizlenmiştir. Kur'an'da insanı anlatır ve der ki, İbrahim soyu çok güçlendi ve görev taşıyor. İbrahim yaşamın ışığıdır, şavkıdır ama İbrahim kelam ilmini anlamaz. İnsanı hak etmedi. Yoğunluğu tohum olamaz. Son dönemde hepsi başarıldı. Ve bundan ötesi hepimizin yoğunluğu. Kayda girdik bu bilgileri ve bu bilgiler ışık halinde bütünün gücünü oluşturacak. Biz bildi, bildiğimizi dinliyoruz. Bilmediğimizi dinlemiyoruz. Bilinçle dinliyoruz tüm bilgileri ve görevlilerin çözülmesini değil, birleşmesini, tek ilim olmasını bekliyoruz. Yürüyen her verdiğini alan oğul Okuttuk hepsini de. Hepsini okuttuk ve bütünün gücünü oluşturduk. Korkma, dünya yaşıyor. Kırka böldük dünyayı. Her bir parçada ışık yaktık. Birinde insanlık, diğerinde ışık, ötekinde kürsi yaşam, bir diğerinde kodlanmış ışık değil. Hepsinde aynı yaşam sayfaları var. Ama kırklı bir çalışma. Dimdik duruyor dünya. Ön kökleriyle, gönül gücüyle, insan yaşamlarıyla, insan şavkıyla ama dimdik duruyor dünya. Buyurun, gök sözcülüğü yapacaksanız buyurun, sizinleyiz. Ama yer kürsü sayfalanışını yapacaksanız ışık halinde inin yüreklere. Yoksa ortak sayfa yaşam sistemleşmesinde bulunamaz. Bu yol altın ışık yıllarının yolu. Bu yola giren insan yolcu olur. Ama bu yol onun tohumlarıyla kodlanmışsa yol odur ve toprak odur. Bütün ekiplerin yapması gereken buydu. Ölüleri dillemek ve dinletmek. Kırka bölün dünyayı, her biri yaşamdır. Ve o kırk yaşamın her biri sessizliği dinleyebilir. Bina yaptığımız zaman o binayı kırk kap sayfa olarak oluşturun. Ayrı ayrı kaplar ama hepsi ışık. İşte o yoğun sayfalanışı yaptık biz burada. Bu yoğun çalışma kalemin tahdissizliğiyle oldu. Kıran kırıldı mı? Yok, kırmadık. Ölü canlandı, geri döndü. Zürriyetini tohumladı, bütünü güçlendirdi, yoğunluğu artırdı ve yaşadı. Biz size, sizi verdik. Yıllar yılı süren bu çalışmada aşka vardık, akla vardık, Rahman'a vardık, kapıya geldik, size geldik. Değerliler, öze göz, göreve gerçek ilim gerek. Bize ise akıl gerek. Karanlığın sırrı budur. Yıllar yılı süren bu çalışmada yere, göğü, göğe yeri verdik. Kul olmak budur. Sonra dünya. Dünyayı koruduk. Yapmayın dünya, yapmayın, yapmayın. Hepiniz, siz ve biz bir tekiz dediler. Dinleyin. Tek olan akıl, hak olan has, aşk, şavk hepsi bir tek. Ama umman bütün ve biz o bütünü güçlendirdik. İş budur ve şimdilik işte bu.